Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugün yine gerçekliğin sır perdesini aralanmaya ikna etmek için canhıraş bir çaba sarf edeceğim. Bugün sizlere açıklayacağım kan dondurucu durumlardan en önemlilerden birisi şu şekilde gerçekleşmektedir. Aşıların, grip aşılarının ve masum çocuklara yapılan diğer birçok aşının ne kadar sakıncalı olduğu konusunda ilaç şirketleri ve alçak kapitalistler tarafından bizlerden saklanan korkunç gerçeği açıklamakta bir an dahi tereddüt göstermeyeceğim. Korkunç gerçek kanınızı dondursa dahi açıklamak durumundayım. Grip aşılarına, çocuk felci aşılarına ve bilimum aşılara, Illuminati sevdalısı alçak kapitalistler utanmadan düz dünya ekliyorlar. Aşıların içinde düz dünya vardır. Bu kadar korkunç bir şeyi inanın ki açıklamak istemezdim ama gerçekler açıklanmalıdır. Açıklanmalıdır. Aşılara düz dünya ilave edecek kadar alçaklaşmakta dahi beis görmediler. Düz dünya ilave ediyorlar. Düz dünya ilave ediyorlar ve süs bitkime deneysel olarak bu aşıları yaptırdığımda kızamık aşısı vurduğum süs bitkisi, eğrelti otu maalesef otistik oldu. Çünkü Illuminati yüzünden oldu. Ve dünyanın düz olduğu gibi bilimle bağdaşmayan alçak namussuz bir safsatayı yaymaktan geri durmuyorlar bakın. Bakın bu konuda çok sinirliyim. Dünyanın düz olduğu gibi bilimle, fenle hiçbir şekilde bağdaşmayan bir yalan, bir alçaklık bu. Dünya kesinlikle düz değildir. Bilimle iştirak edenlerin algılayacağı şekilde dünya herkesin algılayabileceği bir şekilde küp biçimindedir. Düz olamaz. Bu kadar artık Illuminati'nin oyunları artık şeyden aşıyor, şirazeden aşıyor ve artık yani bu dünyayı 5 aile gizli gizli yönetiyorlar ve çaktırmadan aman ha kimse duymasın falan. Kapalı kapılar ardında 5 aile bunlar arabaya doluşup pikniğe falan gidiyor böyle. Ve çok gizli bir dünyayı yönetiyorlar böyle. Ha ya emir dolar fırlasın diyor. Dolar peki efendim diyor, bunlar fırlıyor çünkü 5 aile çok tehlikeli bunlar. Küp şeklindeki dünya düz diyor. Bunlar artık dayanma gücüm haddim kalmıyor bazen yani. Bu kadar küp şeklindeki dünyada artık düz denmez. Bir de o düz dünya iftirasını aşılara, çocuk felcini bilmem neye sokuyorlar. Böyle alçaklık, namussuzluk ben kainatta görme yani böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Artık bir yerden sonra yeter diyorum ve bu kadar öfke, bu kadar kendini haddini şey yapan, çağlayan şeklinde bir artık kendimi tutamayacağım diyorum ve o alçak siyonistlerle, o kapitalizm maşalarıyla onu artık anlayacağı dilden konuşacağım. O her tarafa pop müzik şarkılarına böyle her şeyi gören göz bilmem ne çaktırmadan Illuminati'yi koyuyorsunuz. Ama ben yemem koçu. Ama ben anlayacakları dilden şifreli telekinezi mesajı göndereceğim onlara şimdi gidecek. Gideceği yere gidecek. Şimdi başlıyorum telekineziyle hepsinin beynine gireceğim şimdi. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili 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 şak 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 şak. Altılı yedili şak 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 şak. Çipet pet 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 pet. Çipet pet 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 pet. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili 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 şak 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 şak.
Transandantal bilinç akışı bir anda yoğun geldi. Ama siz müsterih olun. Alması gerekenler, almaları gereken mesajı aldılar. Ve ben böyle alçaklıklara hiçbir zaman pabuç bırakmayacak olduğumun ben böyle gerekirse telekineziyle beyninize de girerim ve asla gerçeği ayna gibi yansıtmaktan vazgeçmem. İyi günler diliyorum.